Konut sanatının ustası Bulut İnşaat'ın sunduğu kelime oyunu devam ediyor.
Çok teşekkürler. Eksik olmayın efendim. İlk yarışmacımız Nihat Bey ile Sayın Nihat Ertek'le birlikteyiz. Tanışma faslında da bahsettiler. Bir kız babasıdır. 20 yaşının üstünde değil mi kızınız?
22 yaşında.
22 yaşında maşallah.
Gizem, buradan ona öpüyorum.
Biz de saygılarımızı, selamlarımızı iletiyoruz.
Teşekkür ederim.
Uzun yıllar büro mobilyaları sektöründe çalışmışsınız.
Çok uzun yıllar değil, aslında yakın zamanda.
Öyle mi? Yakın zamanda.
Evet, daha önce kimyasal sektörde, kimyasal ürünler üzerine, temizlik kimyasalları, tekstil kimyasalları üzerine iş yaptım.
Daha öncesinde ama artık neredeyse dansı profesyonel hale getirdiniz.
Sonra sektörü değiştirdim. Yok, o kadar da demeyelim.
Niye canım? Kaç tane dans?
Bu işi profesyonelce yapan arkadaşlara yani saygısızlık olur.
Estağfurullah.
Ben amatörce, yani dediğim gibi eğlenirken kurallı eğlenmeyi istediğim için tamamen amatörce yapmış olduğum bir işlem o.
Hı hı. Peki müziğe olan bu ilginiz efendim? Yani çünkü telli çalgıların hepsini, hemen hemen hepsini çalıyor musunuz siz?
Vallahi evet, aslına bakarsanız o ilginç bir olay. Yani telli sazlardan bağlama, gitar, işte ut. Yani ne olursa olsun aldığımda bir iki böyle gezindikten sonra perdelerinde hemen çalmaya başlayabiliyorum.
Notayla mı yoksa kulakla mı?
Kulakla.
Maşallah.
Kulakla.
Maşallah.
Hani bazılarında nota var da.
Hı hı.
Ama ne bileyim bazı ilk defa elime aldığım şeyde tamamen kulak yeteneğiyle.
Doğuştan gelen bir yetenek.
Bir de nefesli sazlarda diyeyim. Yani flüt temeli bunun. Blok flüt öğrendikten sonra yani yeri geldi zurna bile çaldım ihtiyaçlı olduğunda.
Hı hı. Vallahi blok flütü hepimize öğrettiler de ıslık çalmakta zorluk çekiyoruz biz bazen. Açıkça söyleyeyim. Bu zannediyorum yani öyle eğitimle değil, içeriden gelen yetiyle ilgili bir şey.
Tabii tabii. Yani sevmek olayı.
Zannediyorum.
Tamamen sevmek olayı, evet.
Bir tek sevmekle olmaz o. Ya hadi neyse.
Yok yok, sevmek çok önemli bir etken. İyi bir faktör.
Hani bir şeyler yapabildikten, bir şeyler becerebildiğini gördükten sonra sevgi de beraberinde gelir ama yani kendi adıma, şahsım adına söylüyorum, hiç becerim yok o konulara efendim. O yüzden de ister istemez insanın eli soğuyor.
Ya beceri tabii ki önemli ama becerinin yanında sevmek de çok çok önemli bir şey.
Vallahi biz harflerle uğraşıyoruz. Onları da becerebiliyor muyuz belli değil.
Evet, siz o konuda muhteşemsiniz.
Çok teşekkür ederim. 14 tane de yazmış bulundum efendim. Hazırda sizi bekliyorlar. İsterseniz de hemen başlarız.
Lütfen.
Hadi gelsin o zaman. 4 harfli bir kelime, tek bir kelime. Arapça kökenli karşılığını veriyorum. Bunu da sizden istiyorum. Gelsin bakalım. Demiş ki Arapça kökenli zat sözünün günümüz Türkçesindeki karşılığı kişi.
Kişi.
400 puanla başladılar. O alkışı bir duyalım.
Tam sizlik soru. Mesleğinizle de ilgili. Buyurun gelsin. Şöyle sorulmuş. Demiş ki bölüm, şube veya çalışma odası ofis anlamlarında kullanılan bir söz.
Büro.
Büro. 400 puan değerindedir, 800 yapar kasayı. Çok güzel başladı Nihat Bey. Azıcık dolaylısı gelirse canınız sıkılmaz zannediyorum. 5 harfli cevapların ilki efendim şöyle sorulmuş bir sorudur. Farsça kökenli bir kelimedir. Der ki canını işine sermaye eden koruma görevlisi.
Harf alayım.
Buyurun bir harf.
Harf alayım.
Bir tane daha.
Harf alayım.
Ne yazık ki sesli harflerle uğraştık hep.
Harf alayım.
Yapmayın. A var, İ var.
Fedai.
Fedai olsun, nazar boncuğu olsun. 900 puanda kasamız. Gayet güzel. 5 harfli tek bir kelime. Süremiz güzel efendim. Yani bir şekilde takılabiliriz. Hemen harfe tutunmayalım, olur mu? Gelsin bakalım. Biraz düşünürüz. 10 saniye, 20 saniye ne gerekirse. Sert buğdaydan elde edilen bir tür iri taneli un.
Harf alayım.
İ harfiyle başlıyor. Şöyle bir düşünün. İri taneli un.
İrmik.
İşte o kadar. 400 puan daha demek bu. Kasa çıktı 1300 puana. Şimdi ilk 6 harfli cevabınız. Bu cevabın yarısı mastar. Harf alırsanız %50 ihtimalle mastardan gelecek. Ve bir deyimden bahsedeceğim efendim size. Sorunun içerisinde siz bunun karşılığı olan eylemi bana söyleyeceksiniz. Buyurun. Dedik ki Allah yarattı dememek.
Harf alayım.
Alalım mı? Peki. Mastarın K'si.
Harf alayım.
Aşırı derecede
Dövmek.
dövmek. 400 puan değerinde 1700 oldu kasa. Buyurun altı harfli cevapların sonuncusuna. Tek bir kelimedir, altıncı sorumuzdur. Görelim efendim. Diyor ki her şeyden önce ilkin. Arapça kökenlidir bu kelime. Türkçe kökenli karşılığı ilkin.
Harf alayım.
Gelsin. E harfiyle başlıyor.
Evvel. Evvela.
Evvela 500 puan değerinde 2000'in üzerine çıktı kasa. 7 harfli cevaplara ulaşmadan 2000'in üzerine çıkarttık kasayı. Bu demektir ki 8000'lere de aynı rahatlıkla ulaşabilecek durumdayız.
9000'i kaçırdık mı?
9000'e biraz zorlarsak ulaşabiliriz.
Öyle mi? Peki.
Yani böyle hani hiç harf almadan aşağıdaki 6 soruya 7 soruya cevap verirseniz olacak şey. Fakat efendim biz çıtayı yüksek tutalım da bizden sonra yarışacaklar risk almak durumunda kalsın.
Peki.
Güzel gidiyorsunuz maşallah.
Teşekkür ederim.
Tempoyu biraz daha hızlandırırsak daha da güzel noktalara gelir. Hadi bakalım. 7 harfli bu. Tek bir kelime şöyle sorduk. İki farklı anlamının ikisini de kullandık. Hem siyasi, siyasal hem de çıkarı için uzlaşan, iyi geçinen anlamlarında kullanılan bir söz.
Hem siyasi hem siyasi.
Siyasi kelimesiyle eş anlamlı Fransızcadan dilimize girmiş bir kelime. Aynı zamanda çıkarı için uzlaşan, iyi geçinen, nokta nokta davranmak.
Harf alayım. Harf alayım.
Yani ben onu kırmak istemedim, nokta nokta davrandım.
Politik.
Politik davrandım. 500 puan değerinde. 2700 kasa. Yarışmanın tam ortasındayız. Toplam süremizin yarısından fazlasına sahibiz. Şimdi o kadar kolay bir soru gelecek ki efendim, onu da çok rahat, çok hızlı bir şekilde cevaplayacaksınız. Sonrasında harf almak yerine süreyi daha rahat kullanır duruma geleceğiz. Gelsin bakalım. Şuradan bir 700 puanı toplayalım. Sonrasını bir daha düşünürüz. Diyor ki 3 kardeşten ikincisi, 3 kardeşten ikincisi
Ortanca.
ortanca, 700 puan değerinde, 3400 oldu kasa. 6 tane soru kaldı. KPSS kudretli puanlı sorular serisi. 2,5 dakikadan fazla süre var. Harf almak yerine sakince düşünerek hareket edelim.
Peki.
Buyurun efendim. İlk 8 harfli cevabınızdır. Dallanıp budaklanmış olan, girift kelimesiyle eş anlamlı Türkçe kökenli bir kelime.
Harf alayım.
Buyurun bir harf. Nokta nokta ilişkiler.
Harf alayım.
Girift ilişkiler. Ç harfi, ilk harfi. 8 harfli.
Harf alayım.
Alalım mı? Peki. Artık almayalım.
Çapraşık. Çapraşık.
Çapraşık 3900 yapıyor kasayı. İki kelimeden oluşuyor efendim. Elimdeki son 8 harfli cevap. Buyurun. Belki de 800 puanın 800'ünü birden kazandıracak size. Süre güzel. Hemen harfe tutunmayalım. Soruyu görelim. Diyor ki yeni bir tarihsel devir başlatmak.
Risk alacağım.
En güzeli.
Çağ açmak.
Çağ açmak, 800'ün 800'ünü birden kasaya gönderen cevap. 4700 oldu kasa. Geriye de 4 tane soru kaldı. 2 dakikadan fazla süre var. 4 tane soru kaldı efendim. Yani soru başına 30 saniye düşünebilirsiniz. Durdurduktan sonra süreyi 1.30 saniyeniz daha var. Aman aman hiç gerek yok harf almaya. Bir tane alırız, rahat rahat düşünürüz. Bu da ilk 9 harfli cevabınız. Arapça kökenli bir kelimenin sonuna bir ek gelmiş, 9 harfli olmuş. Buyurun efendim. Diyor ki ileriyi düşünerek ölçülü davranan, önlem alan, sonuna bir ek gelmiş.
Yine risk aldım. İtidalli.
İtidalli, ılımlı demek.
Tedbirli.
Ne yazık ki 8 harfli o da. Bu 9 harfli.
İleriyi düşünerek ölç.
Nokta nokta davrandım. Fonetik olarak itidalliye çok benzer.
Emniyetli.
Biraz daha geriye gidin. Nokta nokta olmakta fayda var.
İleriyi düşünerek ölçülü davranan, önlem alan.
Önlem alan, önlem almak. Bunu nokta nokta diye ayırdım. Aynen itidalli gibi bir ek almış.
Yedekli.
İşte yedek, ihtiyatlı.
Yedekli.
Bazen işte böyle oluyor.
Evet.
Çok güzel geldik bu noktaya kadar efendim. Yine de aslına bakarsanız güzel bir sonuçla bitirebilecek durumdasınız. Fakat hak ettiğiniz puan olmayacak o.
Kısmet.
Kısmet hakikaten. Sokak jargonundan, argodan geliyor son 9 harfli cevap. O da şöyle sorulmuş. Diyor ki argoda kaçan veya saklanan birini yakalamak.
Kaçan veya saklanan. Harf alayım.
Gelsin bakalım. Bir S harfi. Kaçarken
Enselemek.
enselemek. 800 puan değerinde. 4600 oldu kasa. 6000'in üzerine çıkartacak sizi bu sorular efendim. Yani hak ettiğiniz 8000'lerin üstüydü ama sıkıntılı işte. Gelsin bakalım. 10 harfli tek bir kelime. Harf almadan bile bulur bunu Nihat Bey. Görelim nasıl sorulmuş. Herhangi bir sebeple bilinci veya duyuları zayıflama demek yine ya ma diye ya m diye bitecek.
Harf alayım.
Herhangi bir sebeple bilinci veya duyuları zayıflama.
Harf alayım.
Nokta nokta gibi oldum.
Bir harf daha alayım.
Başıma aldığım darbeden dolayı bilincim ve duyularım zayıfladı.
Sersemleme.
Sersemleme 700 puan değerinde, 5000'in üzerinde kasa. İki kelimeden oluşuyor son sorunun cevabı efendim. Hadi 6000'in üzerine çıkartalım kasayı. Gelsin görelim nasıl bir soru. Demiş ki bir daha ele geçmez anlamında bir deyim. İki kelime. Hani ihtiyatlı da kaybettiğimiz 900 puan. İki kelime. Bir daha ele geçmez. O 900 puan
Son.
son mu? Zannetmem.
Bir daha harf alacağım o zaman.
Alalım. İki kelime, bir T harfi çıktı karşımıza.
Bir daha deyim.
O fırsat kaçtı.
Geçti, gitti. Geçti, gitti.
Geçti gitti mi? Geçti gitti daha çok hani böyle yaralar bilmem neler.
Bir daha ele geçmez.
O fırsat Geçti gitti demezler de hani çok benzer.
Harf alayım.
Ah, alamayız artık.
Bir daha ele geçmez.
Kelimenin ilkini buldunuz. Ne demiştiniz efendim?
Geçti. Son. Geçti gitti.
Hıh, ilkini buldunuz da yanlış yere koydunuz.
Gitti gider.
Gitti gider ama 900 puan getirir. 6200 yapar kasayı. O 6200 puan üzerine 1800 daha koyabilirdik.
8000.
8000'i bulabilirdik ki sonrasındaki moral bozukluğunu enselemekte aldığınız, o moral bozukluğuyla aldığınız harfleri hiç hesaba katmıyorum. <laughs> 8000'lerin çok üstünde bir puanlı bizim hak ettiğimiz şey. Şans işte olmadı efendim.
Kısmet.
Fakat belli olmaz. Bu 6200 puan sizi bugünün şampiyonu da yapabilir.
Kısmet.
Onu rakiplerinizin performansından sonra göreceğiz. Dediğiniz gibi kısmet.
Evet.
Ama bir alkış istiyoruz. Yol.
Tutuşu.
Yol.
Tutucu. Ay şu an hayır ya.
Sevda Hanım. Sezeryen. Oluyor öyle bazen. Hani evet değil de artık Elif Hanım hayrını gör.
Hayırlı. Hayrını gör.
Pek güzel.
Çok zevkli.
8 <laughs> Nitrojenin diğer adı işte o kadar.
Azot.
Yapıştır.
Diploma. Diploma mı ya? Ah, döküman.
Efendim?
Döküman.
Efendim?
Döküman.
Ne dediniz biraz önce?
Çoraklaşmak, çorlaşmak.
Çorlaşmak diye bir şey yok.
Aa. <laughs>
Emmeli şeker.
Emmeli şeker. Vallahi eve sokmam ben öyle şekeri. Çok teşekkür ederiz. Güzel bir performans izledik Nihat Bey'den. Fakat ne yazık ki efendim talihsizlik, arzu ettiğimizi bırakın, hak ettiğimiz puanlara ulaşamadık. 8000'lerin üzerine çıkacaklardı. 8500'lük bir çıta hazırlamışlardı size ama o çıta elimizde kırıldı.
Evet.
6200 gibi daha mütevazı bir puanla idare etmek durumunda kaldık efendim.
Ama yanında 9000 hedefleyen arkadaşlar var.
Diyenler var.
İşimiz zor diyorum.
O yüzden ister istemez 6200 olursa bile daha da yukarıya taşımak için uğraşmanız gerekiyor.
<chuckles> Evet, uğraşacağız. Evet.
Nasıldı sorular peki?
Vallahi güzel, orada otururken kolay biliniyor da tabii burada hem zamanı hem harfleri idare etmek.
Çok güzel.
Bilmiyorum, göreceğiz. Evde de çok rahat oluyor bu işler.
Yani zamanla ilgili bir sıkıntı olursa ben zaten üzerine basa basa efendim söylüyorum.
Hı hı.
Bazen ben de heyecana kaptırıyorum, gözümden kaçabiliyor ama elimden geldiği kadar dikkat ederim.
Hı hı.
Önemli olan kısım şu, böyle bir şekilde aklımıza gelmezse veyahut da çok uzakta bu, hatırlayamıyorum bunu diye düşünürsek hemen harf almaya tutunmayalım.
Hı hı.
Olur mu? Bir derin nefes alalım, bir daha bir soruyu okuyalım.
Anladım.
Tamam.
Okey.
Yani daha yüksek puanlar kazanma şansımız olabilir böylelikle.
İnşallah.
Başlasın mı?
Başlasın.
Hadi başlasın. Çiğdem Hanım'ın ilk sorusu. 4 harfli bir kelime. Uzaklardan. Şöyle bir şey. Yeni Zelanda'ya özgü uçamayan bir kuşun ve C vitamini zengini bir meyvenin ortak adı.
Harf alayım.
Bu kuş biraz yabancı bize. Fakat o meyve
Kivi.
90'lı yıllardan beri yediğimiz bir meyve. 300 puan değerinde. Eş anlamlılar zannediyorum korkutmaz sizi. Hele ki 4 harfli olursa cevap.
Yok, evet.
Hadi gelsin. Şayet sözünün eş anlamlısı.
Harf alayım. Aa, şöyle.
Şayet bir harf daha almazsanız 300 puan kazanacaksınız.
Bir harf daha alayım ben. Garanti olsun. Eğer.
Eğer 200 puan değerindedir. 500 puana çıkar kasa. Çok kolay soru. Hakikaten öyle. Bu 14'lünün içerisindeki en kolay soru 500 puanın 500'ü birden efendim. Hakkınızdır.
İnşallah.
Buyurun şöyle bir soru. Parmak ucuyla yapılan hafif vuruş. Parmak ucuyla yapılan hafif vuruş.
Şey.
Neydi onun ismi?
Fiske.
Fiske. 500 puan değerinde. Şimdi dördüncü soru ve son 5 harfli cevap. Fakat soru biraz böyle efendim akla başka kelimeleri de getirebilecek tarzda bir şey.
Hı.
Yani o yüzden eğer ki bir çekince olursa kafanızda bir harf almak o sıkıntıyı bertaraf edecektir. Hadi gelsin bakalım. Şöyle sorulmuş sorumuz. Zevk ve eğlenceye düşkün, ele avuca sığmayan ya da sığmaz.
Nasıl? Bir harf alayım.
Nasıl bir adamdır? Zevk ve eğlenceye düşkün, ele avuca sığmaz bir adamdır.
I mı İ mi o?
I harfi.
I.
Nokta nokta bir gençliğim oldu.
Aşırı.
Sonra duruldum.
Bir harf daha isteyeceğim.
Buyurun. Gençken çok nokta noktaydım, sonra Bağkurlu oldum.
<laughs> Allah Allah. Bir harf daha alayım.
Bir tane daha. Arı.
Haşarı.
Haşarı mı?
Ay pardon.
Haşarı altı harfli.
Evet.
Çocukken haşarı sonrasında tutamıyoruz yani. Ele avuca sığmıyor.
Ay inanmıyorum. Karı, sarı.
Tutamıyoruz, ele avuca sığmıyor. Tutamıyoruz. Pırr.
Allah Allah. Hiçbir şey gelmiyor aklıma, enteresan.
Hani kiviyi cevapladınız. Nasıl bir kuştu o?
Evet. Uçamayan. Ha, uçarı.
Uçarı 200 puan değerinde. 1200 kasa.
Hani böyle kal geldi derler ya, aynen öyle oldum yani.
Biliyorum efendim, biliyorum, biliyorum o hissiyatı vallahi.
<laughs>
Ben de yarıştım, bana da geldi o kal.
Vallahi <laughs> çok zor ya.
Neyse atlattık işte, bir sıkıntımız yok maşallah.
Tamam.
Altı harfli cevaplarınız da kısmet midir nedir artık, yine bir kuştan bahsediyoruz.
<laughs> Bugün uçacağız inşallah.
Bu kuşun, <laughs> bugün uçacağız inşallah.
<laughs>
Bu kuşun efendim adı farklı anlamlarda da kullanılır. O anlamlardan da bahsettik soruda. Gelsin bakalım Çiğdem Hanım'ın 5. sorusu. Adı toy, tecrübesiz anlamında kullanılan atmacagillerden bir kuş.
Toy tecrübe. Harf alayım.
Buyurun. Toy, tecrübesiz.
Bir harf daha alayım.
Aslında yırtıcı bir kuşun adı.
Çaylak.
Çaylak. 400 puan değerinde 1600 oldu kasa. 2 dakika 30 saniye var halen. Bu soruda sıkıntı çekeceğinizi düşünmüyorum efendim. Belki 600, belki 500 puan gelsin. Son 6 harfli cevap. Coşkulu mutluluk duygusu.
Sevinç. Harf alayım.
Bazen cesur olmak lazım.
Aa, coşkulu mutluluk duygusu.
Çiğdem Hanım, efendim içten içe verdiğiniz bir cevap vardı.
Coşkulu mutluluk duygusu. Sevinç.
Efendim siz bunu söylediniz.
Evet.
Niçin sonra duraksadınız? V harfi de çıkmıştı oysa ki.
Heyecan.
Heyecan.
<laughs>
500 puan değerinde. 2100 oldu. Şimdi o deyimli sorulardan. Hani böyle Allah yarattı dememek, dövmek gibi. Bu da sıfat gibi kullanılır.
Hmm.
Buyurun. Şöyle sorduk. Ar damarı çatlamış olan.
Bir harf alayım.
Bir tane emin olmak için. Bir T harfi yetmez mi?
Edepsiz. Bir harf daha alayım.
Bir tane daha.
Utanmaz.
Utanmaz. 500 puan değerindedir. 2600 yapar kasayı. Güzel. 14 sorunun yarısı bitti. Güzel bir puandayız. Sürede küçücük bir problem var. Yani problem edilmeyecek bir problem var ama sonrasında hani sıkıntı yaşamayalım diye şimdiden efendim altını çizmek istedim.
Hı hı. Tamam.
Çünkü bu biraz zor bir soru. Yine şu anda 3000'lere yaklaştık.
Kaç puan şu anda?
2600 puandayız. Bu da son 7 harfli cevabınızdır ve bir söz dizisidir. Ama biraz böyle kolay değildir. Yani açıkça bana sorulsaydı herhalde birkaç tane harf alırdım.
Anladım.
Bir bakın bakalım. Elimden gelen yardımı da göstereceğim.
Teşekkür ederim.
Diyor ki birinin göründüğü kadar masum olmadığını anlatmak için kullanılan bir tabir.
Bir harf alayım.
Üçüncü tekil şahısa yönelik bir tabir. O. O var ya o. Göründüğü kadar masum zannetmeyin.
Oğlu. Ne oğlu? Hinoğlu. Hinoğlu.
Ah yapmayın.
Ay, bir daha.
Yapmayın.
Göründüğü kadar masum değil.
Mesela o hin kelimesi bu iki kelimenin arasına girer.
Değil.
Nokta nokta hin nokta nokta. Sen var ya sen.
Ah.
Göründüğü kadar masum değil.
Göründüğü kadar masum değil. Ne? Masum olmadığını anlatan.
Olmayan son kelime değil.
Ha, o zaman iki kelime.
Değil. Ya yani bir eylem o ya ah değil o değil.
O var ya o.
O
Nokta nokta değili bulduk.
tamam.
Nokta nokta sinsi değil. Yahu azıcık bekleyin be vicdansızlar. Püh.
Ne oldu şimdi?
Bulacaktınız. Vallahi bulacaktınız efendim.
Gitti.
Sanki düşman gibi bunlar ya.
Öf.
5 saniye daha verilmez mi?
Yani.
8 harflidir, tek bir kelimedir. Şöyle sorulmuştur.
Aşk olsun arkadaşlar. <laughs>
Bence de öyle olsun. Halen 6200'ü geçebiliriz, vazgeçmeyelim. Bir konu üzerinde belli kural ve yöntemlere uyularak yapılan tartışma.
Oturum.
Arapça kökenli. Hani okullarda filan yapılır.
Arapça kökenli. Muhakeme.
Kontrol demek.
Hmm. Belli kural ve yöntemlere uyularak yapılan tartışma.
Nokta nokta grubundaydım lisedeyken. Tartışmalara girerdik. Sanat halk için bir de alalım bir harf.
Alayım bir harf.
Alalım bir harf. Hı. Z harfi kritik bir harf. O söylediğinize benzer bir şey.
Münazara. Münazara etmek.
Süre gidiyor. Süre gidiyor. Neydi efendim?
Münazara etmek.
Münazara.
Heh.
700 puan değerinde 2700 oldu kasa. Biraz hız lazım. Tamam mı? Artık o kadar fazla düşünemeyiz.
Evet.
Düşüneceksek de eğer bastıracağız, durduracağız, ondan sonra düşüneceğiz.
Tamam, okey.
Hadi bakalım. Tek bir kelime. Şöyle sorulmuş. Diyor ki dibine darı ekmek, bitirene kadar kullanmak.
Zamandan kazanalım.
En güzeli.
Dibine darı etmek, bitirene kadar kullanmak.
Bir şeyi bitirmek.
Yok etmek. İki kelime midir bu?
Tek kelimedir.
Tek kelime. Temizlemek.
Kullanmak ve bitirmek. Yani
Bitirmek. Yok. Yok etmek.
tek kelime.
Tek kelime.
Kullanıp bitirmek. Yani hani hayatımı kullanıp bitirdin. Hayatımı olmaz.
Heba etmek. <laughs>
Ömrümü tükettin.
Yedi. Olmadı.
Vazgeçtiniz. Az değilden sonra vazgeçtiniz.
Evet.
Ama 6200'ün üzerine çıkabilirdik efendim. Niye öyle yaptınız? Son 4 soru. Buyursunlar. 9 harfli cevaplar.
Evet. Heyecan. <laughs>
Karar verilen bir işten tek taraflı cayan kimse. Mızıkçı. Aynı siz.
Bir harf alayım.
Buyurun.
Bir harf daha alayım.
Mızıkçı.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha.
Oyun bozan.
Oyun bozan 600 puan değerinde.
Yabancı kökenli bir kelime vereceğim. Onun Türkçe karşılığını isteyeceğim sizden efendim. Buyurun, şöyle sorulmuştur o da. Reflektör sözünün Türkçe kökenli karşılığı.
Harf alayım.
Buyurun.
Harf alayım.
Reflektör ne yapar? Işığı.
Yansıtır. Harf alayım.
Onun Türkçesi ne olabilir o zaman?
Zaman gidiyor. Yansıtıcı.
Yansıtıcı. 600 puan değerinde 3100'e çıkarttı kasayı. Şimdi sondan bir önceki soru bu. 2000 puan daha kazandırabilir bize ama çıkartmıyor 6000'lerin üzerine.
Zor geldi.
Gelsin bakalım, şöyle sorulmuş. İki kelime unutmayalım. Üstün bir güç karşısında pes edip yenilgiyi kabul etmek.
Harf alayım.
Boyun eğme.
Harf alayım.
Düşmana
Harf alayım.
mastarın ası o.
Teslim olma.
Teslim olma 700 puan değerinde. Son sorudur, son cevaptır. 10 harflidir, tek kelimedir. Şöyle sorulmuştur, gelsin. Diyor ki bir şeyin üzerindeki pürüzleri almak veya kazımak.
Ay ne yaptım?
İyi yaptınız.
Harf <laughs> alacaktım.
Bulursunuz bunu. Harf alacaklarmış. Bir harf verin artık. Zaten az değildi, canını okudunuz.
Törpülemek değil.
Ona benzer bir şey.
Ay o da temizlemek.
Bir şeyin üzerindeki pürüzleri almak veya tıraşlamak.
Temizlemek. Tıraşlamak.
900 puan değerinde kasa oldu. 4700. Şimdi bölümün tekrarını izlediğinizde efendim biraz kendinize kızacaksınız, haberiniz olsun.
Tahmin ediyorum.
Çünkü hemen bıraktınız. Hemen koyverdiniz. Az, az değil de takıldık.
Evet.
Zor soru olduğunda söylemiştim.
Demoralize oldum, evet.
Hemen demoralize oldunuz ve vazgeçtiniz. Oysa ki o noktada bile kasayı 7000 lira ulaştırabilecek, hatta 7000'in üzerine çıkartabilecek bir noktadaydık. Çok çabuk vazgeçtiniz.
Maalesef. Nasıl?
Oysa ki daha yüksek puanlar kazanmak isterdim sizinle. Alkışla yetineceğiz. Kuvvetlisi.
Bitti değil mi? <laughs>
Konut sanatının ustası Bulut İnşaat'ın sunduğu kelime oyunu devam edecek.